Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi inanılmaz lezzetli bir Arnavut ciğeri tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle soğan söğüşü hazırlıyorum. Ciğerler beklerken soğumaması için. Çünkü ciğer sıcak yenildiği zaman daha lezzetli olur. Öncesinde soğan söğüşü hazırlıyorum. Soğanları doğradım ay şeklinde. Daha sonra bir miktar maydanoz vardı. Onu da iyice yıkadım. Daha sonra ince ince doğruyorum. Tabii ki ciğerin yanında olmazsa olmaz nedir arkadaşlar? Soğan. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Daha sonra soğanları tel tel ayırıyorum bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Soğan ve maydanozlar hazır. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar sumak ekliyorum. Çok az da tuz ilave ediyorum. Tekrar iyice ovalıyorum. Bu sayede soğanın acısı da çıkıyor arkadaşlar. Şöyle hazırladığım servise alıyorum. Daha sonra diğer işlemlere geçiyorum. 700 gram dana ciğeri kullanıyorum. Şöyle ciğerin zarını alıyoruz. Mutlaka ciğerin zarını alalım arkadaşlar. Eğer ki pamuk gibi ciğer yemek istiyorsanız bu zarı mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Şöyle bıçak yardımıyla rahatlıkla da çıkıyor. Şimdi göreceksiniz. Bakın arkadaşlarım, rahatlıkla zarı kendiliğinden sıyrılıyor. Yumuşacık ciğer yemenin sırlarını vereceğim arkadaşlar. Tarifimi kısaltmadan, atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle en önemli püf noktası zarını temizlemek. Daha sonra ciğeri hiçbir şekilde suya değdirmeyin. Ciğer suya gördüğünde sertleşir arkadaşlar. Kesinlikle suda bekletip suda yıkatmayın. Ciğerin kanlı suyunu bir süzgece alarak süzdürebilirsiniz. Daha sonra bu şekilde küp küp doğruyorum. Ne ince ne kalın olsun. Normal olması yeterlidir. Bu şekilde ciğerleri de hazırladım. Bir kaseye aldım. Üzerine bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Yine en önemli püf noktalarından üçüncüsü de süt arkadaşlar. Ciğeri sütle 5-10 dakika beklettiğimizde gerçekten yumuşacık olmasına sağlıyor. Ciğerler sütte beklerken ben de 3 tane patatesi küp küp doğruyorum.
Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. İnanılmaz lezzetli bir ciğer oluyor arkadaşlar. Arnavut ciğeri. Mutlaka yapın, deneyin. Denerseniz de yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Patatesleri de hazırladım. Tavayı yeteri kadar sıvı yağ aldım. Sıvı yağ iyice kızdıktan sonra içerisine patatesleri ekliyorum. Mutlaka yağınız kızgın olsun arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi pembeleşmeye başladı. Patatesler kızardı ve tavanın içerisinden alıyorum. Patatesli Arnavut ciğeri yapıyoruz. Eğer ki hiç denemediyseniz bir de benim tarifimle denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Hatta dana ciğeri, kuzu ciğeri hiç fark etmez. Geçen yıl tavuk ciğerinden yapmıştım. Aynı tarifi binlerce kişi tarafından denendi ve çok beğenildi. Tavuk ciğeriyle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Sadece tavuk ciğerini süt kullanmıyoruz. Patatesleri hazırladım. Ciğerleri unlamak için yarım su bardağı unun içerisine karabiber, kırmızı toz biber, kimyon aldım ve iyice karıştırıyorum. Mutlaka unla iyice karıştıralım. Ciğerlerin her yerini unlayalım. Evet, bu şekilde iyice unladım. Daha sonra süzgeci alarak fazla ununu mutlaka eleyelim. Eğer fazla ununu elemezseniz kızartırken yağın içerisinde yanar arkadaşlar. Mutlaka iyice bu şekilde eleyelim. Daha sonra yine aynı yağın içerisine ekleyelim. Yağ mutlaka soğumasın, sıcak olsun ki dışını bir anda mühürlesin ve içi yumuşacık, sulu sulu pamuk gibi bir ciğer olsun. Tüm ayrıntılarını verdim. Umarım beğenmişsinizdir, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Bakar mısınız? Öyle güzel görüntüsü var ki lezzetini de sizlere anlatamam. Çocuklar ciğer olduğunu gerçekten anlamadı. Sizler de eğer evde ciğer yemeyen çocuklarınız varsa bu şekilde mutlaka yedirin. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Çok da beğeneceklerinden eminim. İkinci tavayı da aldım. Aynı şekilde ciğerlerimi kızartıyorum. Kızgın yağda kızdığı için hem pişiyor hem de yumuşacık kalıyor. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum.
Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şöyle yakın çekimde göstereyim. Bir de servise alarak sizleri göstermek isterim. Şöyle soğan, söğüş ve domatesle servis edeceğim. Ciğeri zaten biliyorsunuz soğan ve domates çok yakışıyor. Hele ki lavaşınız varsa içerisine dürüm de yapabilirsiniz. Bir dahaki tariflerimde o şekilde yapalım. Şöyle bir de yakından tekrar göstermek istiyorum. Ne kadar lezzetli olduğu zaten apaçık ortada. Denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için gerçekten çok kıymetli. Hatta yorumlarınız videolarımın devamlılığı için çok önemli arkadaşlar. Şöyle keserek de göstereyim. Bakar mısınız? Yumuşacık oldular. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Evet. Bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.